Nasıl Hikmet Başkanım? Dediğim kadar var değil mi?
Çocuk iyi hocam. Babası beş para etmez biridir yalnız. Herkes bilir ne bir herif olduğunu. Bela olmasın. Uzun yola çıkacağız oğlanla.
Siz merak etmeyin, onu ben hallederim.
İyi. Alalım oğlanı. Birkaç sene izleyelim bakalım ne çıkacak. Huyu suyu uygunsa, başarılı da olursa alırız takıma.
Tamam.
İyi günler. İyi günler hocam. Kolay gelsin.
İyi günler başkanım. Sağ olun.
Babür.
Buyurun Hikmet Bey.
Çiftliğe gidiyoruz. Arabayı kapıya getirsin Nuri.
Emredersiniz.
Hocam bu ne ya? Çocuk nalburda bunun iki katını kazanıyordu ya.
Recep kes. Ben nalburdan ne aldığını biliyorum. Taslamam bu kadar alıyormuş.
Vallahi billahi yalan hocam ya.
Recep. Kulübün elinden gelen bu. İşine geliyorsa. Hem çocuğu olimpiyatlara yollamayacağız ki. Çocuk burada 2-3 sene çalışacak, çabalayacak. Becerirse takıma alacağız.
İnşallah hocam. Yani çocuğun geleceği mevzu bahis olmasa yemin ediyorum para hayatta olmazdı ya.
Recep, uzatma. Kızı okula gönderdin mi?
Gönderdik. Gidiyor hocam da sayenizde kuaförden aldığı paradan da olduk yani.
Bana bak. Eli ayağı tutan aslan gibi adamsın. Elinden her iş gelir. Ben de sana bir iş ayarlarım. Evin bakımı bu iki küçük çocuğa mı kaldı ha?
Ne alakası var hocam ya? Allah Allah, iş var da sanki biz çalışmıyoruz ya.
Sen şoförlük biliyor musun?
Yani bilirim.
Tamam. Bu kasabada beni severler. Nazım'ın geçtiği insanlar var. Alo. Ahmet oğlum nasılsın? Ben Necati Hoca, kulüpten. Sağ olasın. Senin depoda bir şoförlük işi vardı. Hala boş değil mi? İyi. Ona kimseyi alma. Ben sana birini yollayacağım. Recep. O işe başlar. Sağ olasın oğlum.
Nasıldım hocam? Başkan beğendi mi beni?
İyi. Fena değildin. Bana bak. Sabah erkenden buraya geleceksin. Antrenmanları aksatmayacaksın. Al bakalım. Bu forman. Ayağında 41'di herhalde.
40 hocam.
Recep, sen de kasabada Camgöz Ahmet'in depoya uğra. Kırmaz beni. Seni hemen işe başlatacak. Hadi hayırlı olsun.
Eyvallah hocam, sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olun. Gel oğlum.
Ne oldu baba? Hoca hiç mi buldu yoksa sana?
Hı hı, İş buldum. Mutlu musun ha? Mutlu musun lan? Olmadık işler açtınız başıma. Neymiş efendim? Sen futbol oynayacaksın. Narin Hanım okula gidecek. Bunların bana ne faydası var? Bir faydası var mı? Yok. Bir de hiç her şey bitti anasını sabahtan akşama kadar kamyon tepelerinin milletin ağız kokusunu çekeceğim. Böyle bir şey yok. Anladın mı? Bak. Dilenci gibi 2 kuruş para verdi bana. Eve para getireceksin aslanım. Bu kadar basit.
Ya baba, sabahtan akşama kadar antrenman var. Nasıl para getireyim?
Doğru söylüyorsun. Bundan sonra yok.
Affedersin kızım.
Gel Seher abla, gel gel, çıkıyorum ben de.
Acelesi yoktu be kızım.
Yok yok. Erol Bey yukarıda mı?
Ha, odasında.
Hı. Nasıl kız? Dersleri iyi mi?
İyi vallahi maşallah çalışıyor. Sana duacıyım kızım. O gün ne yaptın, ne ettin, aklına nasıl girdin bilmem ama bir ayda bütün notları düzeldi.
<laughs> Aferin, aferin çalışsın. Seher abla, benim senin oğlandan bir ricam olacak.
Hayırdır? Polislik ne işin olur senin?
Yok, benim değil. Benim değil de ben birilerini sorduracağım ona. Bir kasabada bir Yaslıhan diye bir yer. Eğer oranın emniyetinde falan tanıdığı varsa hani ama kimse duymasın olur mu?
Kolay o. Sen iste yeter. Metin hemencik bulur sana onu. Müvekkil şeysi mi?
Yok yok, hayır hayır. Şimdi değil. Sen hatta bana numarasını ver. Ha, yaz. Ben yüz yüze konuşayım onunla.
Tamam kızım yazayım. Sen Metin'le konuş. Kim istersen bulur çıkarır sana Metin.
Tamam, sağ ol. Hadi kolay gelsin.
Sermet nasılsa yakında çözer bu işi, uzatmaz. Biz işin hukuksal vitrinini düzenliyoruz. Yani nedir? İşleri kitabına uygun götürdüğünü göstermek için varız.
Ama Narin çok rahatsız adamdan. Korkmuş. Onu harcamak üzere bu işe soktuğunuzu düşünüyor.
Ya tam tersi. Ben ona güvendiğim için soktum bu işe.
Ben de ilgilenebilirim dikkat çekmeden. Yani Narin'in tecrübesi yetmeyebilir.
Halleder o. Aslına bakarsan ondan başka da kimse frenleyemez Fırat Kazan'ı. Hadi kalk. Kemal'in orada devam eder. Bir şeyle eşer konuşuruz, tamam mı?
Hadi tamam.
Ha bir de sana şeyi soracaktım ya, bu İlknur Paşalıoğlu davası ne oldu?
Dava tam karar derken...
Ne?
Hakim sil baştan bilirkişi raporu.
Ne diyorsun ya, attı demek ha?
Maalesef.
Bu ne demek şimdi? Neden ben frenleyebilirmişim Fırat'ı? Allah kahretsin. Yine beni bekliyor herif. Götür bakalım bu sefer götürebilecek misin? Şu ileride ineceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.